Hayırlı günler, Sukulentler ve Kaktüsler YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hepinizin zaman zaman sorduğu ama benim cevaplamakta çok zorluk çektiğim, çünkü başıma daha önce hiç gelmemiş bir konu için video açayım dedim. Arkadaşlar, bana hep sorulan sorulardan bir tanesi sukulentlerimde böcek oldu, ne yapmalıyım? Ondan sonra işte unlu bit oldu, ne yapmalıyım? Mevzuları oluyordu. Şimdi arkadaşlar, tabii ki ben bunları hiç benim başıma gelmemişti ve bilmiyordum. Fakat her gün baktığım çiçeğimi 2 gün bakmaya ara verdim. Bu ara en çok korktuğum konulardan bir tanesiydi. Toprak bir türlü kurumuyordu. Çünkü güneş çok fazla yakıcı güneş çıkıp da toprağı kurutmuyordu. Yağmur yağdı. Yağmurdan önce ben sulamıştım. Zaten çiçeklerime hava durumuna bakmadım. Sulamıştım ve suladıktan sonra da bir türlü şöyle kurumadı bu kova. Aslında şöyle sukulentleri ben boy olarak biraz dar saksılara ekmeyi daha uygun buluyorum. Çünkü toprak daha çabuk kuruyor arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Şu mesela benim için çok uygun bir saksı değildi. Fakat yani ben o an elimde olmadığı için buna ekmiştim. Şimdi arkadaşlar, bu toprak, bunda her türlü şey olabilir. Ama hiç başıma gelmemişti. Şimdi ben size göstereceğim arkadaşlar. Bu sabah bir kalktım. Bir bakayım dedim çiçeklerime. Bakın. Şöyle siyah, şöyle siyah bir böcek. Bu camımdaki diğer çiçeklerin hepsine baktım var mı diye. Bakın. Bunu söktükten sonra aklıma geldi arkadaşlar. Bunların hepsi bu saksıdaydı. Şöyle siyah böcek ve ben bu türüm çok gelişsin istiyordum. Büyümesi için çok çabalıyordum. Ve şöyle demek yani şuralarında yok, göbekte yok ama üzerinde bakın yani şöyle siyah noktacıklar var. Hareket ediyor mu? Etmiyor ama ben bunun böcek olduğundan, bir tür böcek olduğundan eminim. Ben bunu söktüm arkadaşlar. Söktüğümde de kökünün gerçekten artık tükenmiş olduğunu gördüm. Yeni kökler vermeye çalışıyor zavallıcık. Bunu buraya aldım. Ben şimdi ne yapacağım size onu anlatacağım. Bir de arkadaşlar şu benim kalpli yapraklı sukulentim ve bu benim anaç bitkim. Şöyle bakarsanız bu benim anaç bitkim. Ben bundan çok köklendirdim. Fakat bir türlü bu da büyümüyordu. Yani yine söylüyorum, çok uygun bir saksı değildi. Ben bunun farkındaydım. Fakat Yani geçiştiriyordum açıkçası. Şöyle bir baktım, bunun da şuradaki yapraklarında olabilir mi dedim. Bunda yoktu. Çünkü arkadaşlar her gün kontrol ediyorum. Bakın bir iki tane şurada var. Bunu da söktüm yerinden. Sonra arkadaşlar şunun göbeğinde çoktu. Asıl bundan çıkmış. Bunun göbeğinde çoktu. Ben bunu koparttım ve yıkadım arkadaşlar. Kendi yöntemimi söyleyeceğim şimdi size. Siz her zaman bana soruyordunuz. Bakın toprak ne kadar nemli arkadaşlar. Çünkü ben biraz önce de bunu neyle yıkadım arkadaşlar? Bunları yıkadım. Bunu da sökeceğim. Bu toprakta tutmayacağım arkadaşlar. Yani benim şöyle tavsiye edebileceğim bir şey değil. Bunun kökü güzel ama arkadaşlar şurasında bakın. O neyse o böceklerden göbeğinde var bakın. Göbeğinde siyah var. Onları yıkayacağım ben. Şöyle bunu da söktüm. Yıkayacağım için şu an mutfaktayız. Ve arkadaşlar bir sürü dibinde bebekler var. Ben hızlıca bebeklerimi toplayayım. Bebeklerimi de yıkayacağım. Ha şöyle bu şekilde tutar mı diyeceksiniz. Belki yorum gelecek, bu böyle tutmaz diyeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir sürü sukulentim, bir sürü kaktüsüm var. Yani bunları feda edemeyeceğim. Bunları ya bunlarda deneyeceğim. Olursa olacak. Olmazsa bunlar gidecek. Veya arkadaşlar yani şöyle bunlar yavrularımız. Onları da böyle koyuyorum. Bunları feda edemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü diğer saksılarımda çok güzel türlerim var. Ve arkadaşlar şöyle bir örtücü sedumum var. Aslında çok güzel de uzamıştı şöyle. Şöyle. Onu da yıkayacağım arkadaşlar ve ben bu toprağı tamamen atacağım. Acaba dedim topraktan mı? Şöyle bunu da çıkartacağım arkadaşlar ve bu toprağın tümünü atacağım saksısıyla beraber. Bunu başka bir yere dikeceğim ve bunları çok güzel bir şekilde yıkayacağım arkadaşlar. Şöyle bu normalde bakın çok fazla bahçe toprağı ve kum var. Aslında toprak doğru. Fakat nereden gelmişse nereden geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsunuz hava yağmurlu gitti. Nem çok fazla oldu ve o nem direkt bu böceklenmeyi yapabiliyor. Ben şimdi bunları arkadaşlar neyle yaptım onu da şöyle size göstereyim.
Bende Arap sabunu vardı arkadaşlar. Koltuk silmek için kullanıyordum. O Arap sabunuyla şöyle göbeklerini batırarak bir bardağa veya bir kaba koyacağım. Bunları güzelce yıkayacağım. Sonra kurutacağım arkadaşlar. Ondan sonra ben bunların ekimine geçeceğim. Ne olur ne olmaz diğer çiçeklerime hiçbir şey olmasın. Riske atmak istemiyorum. Tabii ki bunlar da benim için çok özel türler. Çok, özellikle şu ikisi arkadaşlar. Yani bayıldığım türler. Onlara hiçbir şey olmayacak inşallah. Çünkü o ikisinde çok fazla yoktu. Şunda arkadaşlar göstereyim size. Şunda çok. Bakın bunun göbeğinde. Bakın. Bunun göbeğinde çok. Şimdi onları güzelce yıkayacağım. Ve ondan sonra arkadaşlar bunları yani yine diğer sukulentlerin dışında bir yere ekeceğim. 15 gün gözlemleyeceğim. O 15 günün sonunda inşallah bunları eski yerine alacağım. Ama şu anda değil arkadaşlar. Ben şimdi videomu durdurayım ve yıkama işlemimi yapayım. Şimdi arkadaşlar şöyle ben bundan birazcık dökeceğim. Şimdi arkadaşlar bu konuda çok eleştiri alabileceğimi, hatta daha önce olduğu gibi kompost videolarımdaki ağır eleştirilere maruz kalabileceğimi biliyorum. Ama bu benim doğrum. Ben bunu 15 gün gözlemleyeceğim ve bu videoyu yayınladıktan 2 gün sonra sonucunu da yayınlayacağım size. Hemen onu yayınlar yayınlamaz diğerini yayınlamayacağım. Şimdi göbeğinde bir tane kaldı. Şöyle arkadaşlar. Bunları yani şöyle biraz bekleteceğim ve durulayacağım. Şunları bebeklerin içerisine koyayım arkadaşlar. Şöyle. Çünkü arkadaşlar diğer türlerimi riske atamam. Çok fazla, çok aşırı derecede sukulentim ve kaktüsüm var arkadaşlar. Bu türlerin hepsinden bende tekrar var. Ama şöyle arkadaşlar. Bakın asıl olay şunda.
O kadar bir hal ki arkadaşlar, yapışmışlar. Siz görmüyorsunuz ama ben görüyorum. O göbeğindeki gitmiyor. Yani diğer yerlerdeki evet kopuyor gidiyor. Ama göbeğindeki gitmiyor. Ama yapacak bir şey yok. Şöyle ben bunu da aldım kenara. Büyük ihtimalle o suda ölürler. Şimdi arkadaşlar şunun kökünü değil ama şu kısmını bunun da bu suya batıracağım. Bu konuda alabileceğim eleştirileri tahmin ediyorum arkadaşlar. Belki birçoklarına göre yanlış olabilir. Ama onların belki seralar dolusu sukulentleri vardır. Benim seralar dolusu değil de camlarımın önünde, balkonlarımda özel türlerim var. Ve benim usulüm bu arkadaşlar. Yani deniyorum. Şu anda deniyorum. Böyle olacak diye umuyorum. Bütün hepsini Arap sabununa batırdım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bol perlitli bir saksı hazırladım ben. Ve çiçeklerimi buna dikeceğim. Şöyle kökleri açıkta kalmasın arkadaşlar. Bol perlit, bol torf. Çünkü köklerinde de böyle şey olmuş. Nasıl söyleyeyim? Azalmalar. Normalde biliyorsunuz benim bitkilerim çok köklü olurlar. Komposta uzanırlar yani. Ama yüzeysel gitmiş. Çok üzüldüm. Yani gerçekten hep söylüyorlardı, mesaj atıyorlardı, diyorlardı ki böyle böyle siz ne yapıyorsunuz, biz ne yapabiliriz diye insanlar soruyordu. Şimdi ben insanların üzüntüsünü gerçekten çok iyi anladım. Arkadaşlar hiç hoş gerçekten bir şey değilmiş. Şimdi ben çiçeklerimi ekiyorum. Büyük ihtimalle iyi bir sonuç alırsam ben bunu size evet sonuç süper diye yayınlayacağım arkadaşlar. İyi bir sonuç almasam da bunu da yayınlayacağım. Şöyle ben toprak getireyim. Yetmedi. Şimdi arkadaşlar bu buraya yetmedi ama şunu da ben şöyle şuraya bir takayım.
Oturtayım. Bütün hepsini yıkadım. Gördüğüm hepsini aldım. Bir de şundan bahsedeyim arkadaşlar. Toprakta ben şey gördüm. Bir tane böyle kabuklu bir böcek gördüm. Büyük ihtimalle o nem için geldi. Nem çok olunca nemli ortamlara bazı böcekler çok fazla gelir. Nem çok görünce geldi arkadaşlar. Ve çiçeklere de yavrularını, yumurtalarını bıraktı gitti. Ve ben bir günün içerisinde gördüm bunu. Bir günün içerisinde de hemen müdahale ettim. Şu garibim de o kadar talihsiz bir çiçek ki arkadaşlar. Onuncağızın da başına gelmeyen kalmadı. Anaç bir bitki balkondan mı düşmedi? Ondan sonra neler oldu neler. Yani bakın, yani şöyle anaç bir bitki gibi mi? Orada bir şey duruyor. Ama ondan ben çok ürettim. Öbür bebekleri çok güzel arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gerçekten şu sıralar kesinlikle bitkilerinize çok dikkat edin arkadaşlar. Çok su vermeyin, sulamayın. Çok sulamanın sonucu bunlar. Ben çok mu suladım? Hayır. Bu konudaki endişemi hep söylüyorum. Çok sulamış olmak bitkiyi çok büyütmüyor arkadaşlar. Nem öldürüyor. Bakın dibi çürümüş. Çok nemli olduğunu ben hep söylüyorum. İnşallah diyorum. Bu kanalda söylemiyorsam da arkadaşlar karıştırıyor olabilirim. Benim diğer kanalım olan Fatma'nın Hayatı kanalımda ben bunu hep söylüyorum. Ve günlük sukulentlerimin, kaktüslerimin günlük videolarını atıyorum. Ve hep şunu söylüyorum arkadaşlar. Çok fazla su vermek sukulentlerinizi ve kaktüslerinizi öldürür. Susuzluk bir şey yapmaz diye. Özellikle tatile gittiğim videomda bunu bastıra bastıra söylemişim arkadaşlar. Susuzluk gerçekten bir şey yapmıyor. Bakın aşırı nemden ne oldu? Böcek geldi. Dedi ki oh, burası bizim evden iyi. Ben en iyisi burada yaşayayım. Kuruldu. Allah'tan günlük kontrol ediyorum. Şimdi bu bahçede olsaydı arkadaşlar bazen diyorum ki acaba bahçeye mi indirsem biraz. Çok fazla gözümün önünden kıyıp indiremiyorum arkadaşlar. Şu köksüz diye bu kadar perlit koydum arkadaşlar. Aslında bunu şunu doldurup buna da oturtabilirim. Tam köklendiği zaman arkadaşlar bunu da o zaman alırım.
Bunu buna ekeceğim arkadaşlar. Çünkü şu kenarlarından bakın küçük küçük sürgünler vermiş. Yani yaşamak istiyor. Her canlı gibi o da yaşamak istiyor. O da ölmek istemiyor. Bu böyle tam köklerini tutsun arkadaşlar. O zaman arkadaşlarının yanına geçiririm. Benim için bu gerçekten çok özel bir tür. Belki herkeste olan, herkesin bildiği bir tür. Fakat benim çok sevdiğim bir tür. Bunu böyle ekeyim tek başına. Tek başına sukulentler çok güzel olmuyor ama olsun. Bunu böyle ekeyim. Bu iyice köklendikten sonra arkadaşlar diğer arkadaşlarının yanına geçiririm. O zaman şu kısmı biraz seyrekleştireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ekimimi yaptım. Bir balkona çıkartayım dedim mutfakta. Bunu ekerken içime karabasanlar çöktü. Çünkü çok yıkamam gerekti arkadaşlar. Tane tane yapraklarının hepsini yıkadım. Belki bunu abartılı bulmuş olabilirsiniz. Arkadaşlar bu benim doğrum. Yine söylüyorum, bu benim doğrum. Ve ben bunun şimdi camın önüne götüreceğim. Farklı bir cam. Orada hiç çiçek olmayan bir camımın önüne götüreceğim. Yine söylüyorum, keşke böceği size gösterseydim arkadaşlar. Kabuklu bir böcek topraktan çıktı. Büyük ihtimalle bu gece bütün yumurtalarını şunun göbeğine bıraktı. Hala içinde var ama bunlar ölmüştür büyük ihtimalle. Arap sabunuyla yıkadım çünkü. Olmazsa yarın da bakacağım. Eğer onlar ölmemiş olurlarsa arkadaşlar kelle alacağım bundan. Bunun göbeklerini keseceğim. O zaman bir şekilde daha iyi büyür. Ama en azından çiçeğim ölmez arkadaşlar. Görüşürüz. Bu da çiçeklerim böceklendi diye soran arkadaşlara cevap niteliğinde olsun. Onlar inşallah bunu izler. Bu şekilde yapmak isterlerse yaparlar. İlk defa böyle bir şey başıma geldi ve ilk defa böyle bir yöntem uyguladım. Bunu yine söyleyeyim arkadaşlar. Herkesin kendi kararı. Görüşürüz.